Ee, ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneyim canımsın ki ülkeyi mahvettiler ya. Böyle olmaması gerekiyordu. Oldu. Ya şimdi şöyle bir şey var. Biz kadınık mesela. Ev kadınım ben mesela. Şimdi şu anda sabahına sekiz buçukta çalışmaya gidiyorum. Aldığım para zaten neydi onun adı? Ya terliğim gene yok ya. Hediye mi alırım? Torunum yeni doğdu. Yani kendime terlik mi alırım? Eve yiyecek mi alan? Yapacak hiçbir şey yok. Yani ülkeyi koymadılar canımsın.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Eskişehir bağlarında çocuklarımın yanında duruyorum. Yani kendi evimde yok.
Belediyeden memnun musunuz?
Belediyeden ben burada yaşamıyorum. Buranın belediyesini hiç tanımıyorum. Yalan söylemem. Adana'da yaşıyorum. Adana'da da annemin, yaşlı annemin, babamın yanında kalıyorum. Çok zor durumdayım. Onlara da yani bakmazsam olmuyor. Kesinlikle neydi? Zor durumdayım yani.
Kayseri'yi nasıl buldunuz peki?
Kayseri güzel, iyi de yani bilemiyorum. Daha yeni geldim yani. Üç seneden beri yoğdum yani. Ee, yani kızım gelin burada, oğlum gelinim var. Onun için geldim. Yoksa ama
Belliydi.
yani bitti artık gayrı ortam yani bitti yani. Hayat çok pahalandı.
Kendi gidip bize de yükleniyor.
Heh.
Yani kendi gidip.
He.